Dur dostum, videoyu atlama. Senden ricam var. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Bildirimleri açarak kanalımızdaki ilk videolardan ve çekilişlerden sen haberdar ol. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl yayın yapıyorum, telefondan nasıl yayın yapıyorum onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar uzun zamandan beri artık e, mobil oynuyordum, emülatör oynuyordum ve artık mobile geçtim. Ve mobilde nasıl yayın yaptığımı sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce uygulamamız Omlet Arcade. Hem kendi e, platformu olan bir e, yayın programı, hem e, bizleri başka platformlarda yayın yapmamızı sağlayan bir uygulama. Hemen arkadaşlar şöyle bir giriyorum. E, görmüş olduğunuz gibi Omlet Arcade burası. Hemen şöyle geri geliyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde bize seçenekler sunuyor. Hemen şurada arkadaşlar görevler vesaire falan veriyor. Bu görevler sadece platformun kendine özel görevler oluyor arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Burada sol üst köşede kendi hesabınızı oluşturuyorsunuz. Mesela yayın istatistikleri diyelim. Yayın istatistikleri arkadaşlar yanlış olacak böyle ama böyle göstereceğim, kusura bakmayınız. Mesela yayın şeylerinde bunları söylüyor arkadaşlar. Bakın en son yayınımda eş zamanlı izleyicilerin ortalaması otuz bin dört yüz elli beş. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Eş zamanlı izleyiciler altmış vesaire vesaire. Yayın yaptıktan sonra burada ayrıntılarınızı, yayın istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Şimdi bugün en kaçı? yirmi üçü ya yirmi beşi. Bugün demin yanlışlıkla video çekeyim derken yanlışlıkla şey yaptım. E, yayını başlattım, tekrar kapattım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bunlar burada arkadaşlar. Şimdi burada ortada görmüş olduğunuz gibi canlı yayını başlat, kaydet, oyunlar vesaire falan var. Ben burada ilk önce sizlere kaydete bakacağım. Hemen şuradan P U B G Mobile'imizi açılıyoruz. Evet, şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada ayarlar var. Ben size şimdi bu ayarları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu kalite, bakın kalite ne zaman ne kadar yüksek olursa videonuzun ve yayınınızın akışı o kadar güzel olur. bin seksen p en yüksek çözünürlük arkadaşlar. yedi yüz yirmi p ondan daha düşük. Ama dört yüz seksen p'de arkadaşlar yavaş yavaş karelenme, kare hızı düşer ve dalgalanma, yani piksel piksel kamerada böyle karınca varmış gibi olur. Zaten dört yüz seksen p en düşüğü, yani size en düşük dört yüz seksen p öneririm. dört yüz seksen p olmazsa da bin seksen p deneyin derim arkadaşlar. Bit hızı zaten on iki megapiksel. Ben bunu on iki megapiksel yapıyorum çünkü arkadaşlar kayıt bakımından daha kaliteli ve daha düzgün videolar çekmek istiyorum sizlere. Bu eğlenceli ve güzel olacak. Yani ben videolar çekiyorum. Buradan çekiyorum arkadaşlar mobil videolarını.
Şimdi arkadaşlar bu döngü kayıt çok saçma bir şey. Ee, diyor ki döngü kaydın için bir zaman aralığı cihaz depolama ile sınırlıdır. Ayarla. Omlet eski görüntüleri atarak sürekli olarak e, kayıt yapacaktır. Daha sonra düzenlemek üzere en sevdiğiniz anları işaretleyin. Yani arkadaşlar benim buradan anladığım beş nokta elli altı gigabayta kadar video yükleyecek. Ve bu videoda ama direkt kayıt yapmayacak. Bakın bu ekranınıza kayıt yapmıyor. Yani ben bunu kapattım. Video çektiğim zaman direkt kayıt almıyor bu. Yani galerime gitmiyor. Ha, bu kötü bir şey. Ben o yüzden bunu e, kabul etmedim. Direkt kapattım. Anları işaretle. Ben bunu düğme falan yaptım. Bunu anlamadım. E, ben bunu kabul etmedim. Burada diyor ki sesi kaydet. Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi e, Android yalnızca Android on Q ve üstü sürümler için dahili ses kaydını destekler. Oynadığınız oyunun da dahili ses desteğine sahip olması gerektiğini unutmayın. Dahili ses yani dışarıdan ses, mikrofon sesi arkadaşlar. Mesela benim şu an Android on bildiğiniz üzere Xiaomi Redmi Note sekiz Pro, e, on Q şu an tam on Q arkadaşlar. Şu an kulaklıkta takıyorum ama kulaklığın sesini algılıyor. Yani bu demek oluyor ki Android onun üstündeki versiyonlar e, kulaklığın mikrofonu kullanabilir. Şimdi arkadaşlar bu rahatsız etme modu çok güzel bir mod. E, mesela bunu açtığınız zaman size yukarıdan mesaj gelmiyor. Bakın mesela buradaki mesajlar gelmiyor. Instagram olsun, WhatsApp olsun, e, aramalar olsun hiçbir şekilde gelmiyor. Bunun iyi yanı da bu arkadaşlar. Yani yayınınız veya videonuz ortada bölünmüyor. Çok güzel. Kayıttayken şablonu sakla. Arkadaşlar bunun amacı mesela şu an şöyle geri gelmek zorundayım. Bakın hemen şu sol tarafta gösteriyorum. Arkadaşlar bunu gösteriyor. Yani bunu gösterme diyor. Yani olay bu. Mesela bunu göstermeden güzel bir şekilde yayın yapabiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Ee, böyle kayıttayken şablonu sakla bu arkadaşlar. Şimdi yayın ayarlarına geliyorum. Bakın benim görmüş, göstermiş olduğum yayın arkadaşlar. Şimdi bakın OnurBey T R. Bu platformun kendi yayını. İkisiyle aynı anda yayın yapamıyorum maalesef. Mesela Facebook var, Twitch var, kişisel platform Omlet Plus. Bu hangi? Ee, bu da Omlet Plus ama bu Omlet Plus, bu Omlet e, Arcade. Bilmiyorum tam olarak ikisinin arasında ne fark var, bunu anlamadım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Bakın burada ismini kendiniz düzenleyebilirsiniz. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Bakın e, bilgisayara giriyorum ve bilgisayarda kendi kafama göre ayarlıyorum. Çünkü bir, e, hem telefondan yayın yapıyorum ama chat'i falan hep bilgisayardan okuyorum. Bunları bilgisayardan yapıyorum. Çok rahat oluyor ve e, güzel oluyor. Bunları buradan ayarlıyorum. Arkadaşlar bakın size yayın ayarlarından söyleyeceğim. Bakın e, bu çok önemli. Arkadaşlar yedi yüz yirmi p yapın. Bakın yedi yüz yirmi p yapın ama şunu söyleyeceğim. Bakın e, bu yedi yüz yirmi p'yi yayın açtıktan sonra biraz megabitini düşürün. Bu megabit özellikle düşürülüyor yayın esnasında. Ne, neden düşürün diyorum? Eğer internetiniz üç ya da dört upload'ın üzerindeyse arkadaşlar sıkıntı yok. Eğer üç ve dördün aşağısında ise Bilgisayarınızda ya da internetinizde droplanma, yani M S artması yaşanır. M S'niz yüzde iki yüzde ve oyununuzda F P S düşüklüğü. Benim normalde P U B G Mobile altmış F P S sabit oluyor. Ama yayın zamanlarında elliye ve elli beşe düşüyor. Bu ama kasmasını da belli ediyor. Öyle bir sıkıntısı var. Ee, üstüne yaz arkadaşlar şöyle bir şey. Görmüş olduğunuz gibi ee, mesela burada Onur V T R bu e, şablonu kullanıyor. Mesela şablonlar var. Burada hem satılıyor. Bakın hem e, sıfıra. Mesela bu satışta, bu satışta, bu satışta. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunlar şu an satışta arkadaşlar. Bunları satın alabilirsiniz. Mesela P U B G Mobile Livik. Mesela al ve kullan. Al ve kullan. Alamadık. Ama olsun. Sağlık olsun. Evet. Şimdi burada arkadaşlar filigran Omet Plus kanal markasının bilgilendirildiği ve artmak için yani bunu kapatın. Ben de kapattım. Kalkan görüntüsü arkadaşlar şu. Mesela yayında e, özel bir şeyiniz var. Mesela başka hesaba mı giriş yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Burada e, kalkan görüntüsü, yani kendi kafanıza göre mesela yayına devam edecek, yani e, meşgul falan yazabilirsiniz. Ekrana mesela kalkan görüntü, kalkan açtığınız zaman arkadaşlar ekran kapanıyor. Kalkan moduna girildi yazıyor. Yayıncı birazdan gelecek yazıyor. Yani bu böyle buna yarıyor arkadaşlar. Gelişmiş ayarlarda bu platformun kendi ayarları arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ilk önce. Ee, yayın gecikmesi burada kendiniz seçebiliyorsunuz. beş dakika, otuz saniye, bir dakika, iki dakika bunları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ama en önemlisi arkadaşlar bu yayın ayarları. Mesela yayınınızda mikrofon kullanabilirsiniz. Kameranızı da kullanabilirsiniz. Yayın kalitesi arkadaşlar yedi yüz yirmi p, bin seksen p birçok ee, şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada sadece bildirimler var. Bunu anlamadım. Ee, bildirimlerle alakalı ne aldı, ne diyor anlamadım. Rahatsız etme modu. Rahatsız edemiyorlar. Sizi yazı yazamıyorlar vesaire filan. Galeriye kaydet modu arkadaşlar bildiğiniz üzere mesela yayını direkt galeriye kaydediyor. Bu güzel bir şey ama e, hafızası bayağı bir dolduran bir cihaz arkadaşlar. Bir e, platform diyebilirim. Bu e, şeyi adı neydi ya? E, yöntem. Yani dahili e, depoyu dolduruyor yani. Bunu hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Ama güzel bir şey yani, güzel bir anınızı şey yapmak istiyorsanız güzel bir şey diyebilirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar böyle arkadaşlar. Ee, başka bir şeyler var mı? Hemen onları da size göstereceğim. Mesela burada ne var? Ee, bir dakika. Satın al ve kullan, hemen bunu aldık. Ama ücretsiz diyor ama almadım. Boş verin. Mesela hemen şuna tekrar bir tıklayalım.
Ee, burada görmüş olduğunuz gibi. Ee, burada arkadaşlık var. Mesela burada arkadaşlarınızla beraber arkadaş edinebiliyorsunuz. Onlarla konuşabiliyorsunuz. Burada ayarlar var. Mesela oyun sohbeti kapatılıyor arkadaşlar. Birçok özellik var bu e, şeyde. Yani sizler de burada gelip de e, yayınlar yapabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Sadece bir platformda değil, YouTube'da da yayın yapabiliyorsunuz. Yayın yapmak isteyen kardeşlerimizin yayını nasıl yapılır onu gösterdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.